Herkese merhabalar. Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün size tavuklu mantar sote yapmak istiyorum. Onun için dilerseniz şöyle malzeme listemize bir göz atalım. Bunun için ben bir adet tavuk göğsü kullandım. Tavuk göğsümüz, bir adet domatesimiz, soğanımız, mantarımız, biberimiz, 2 diş sarımsağımız ve istediğimiz baharatları kullanabiliriz. Bir tatlı kaşığı da ben biber salçası kullanacağım, biraz acı olsun diye. Siz bunu domates salçası olarak da kullanabilirsiniz. Şimdi yapım aşamasına geçelim. Önce malzemelerimizi bir doğrayalım. Tavuk göğsümüzü şöyle alıyorum. Küp küp doğruyoruz. Biraz da inceltiyorum ki çok kalın olmasın, çabuk pişsin diye. Tavuklarımızı küp küp doğradık. Şimdi bunu hemen ocağıma alıyorum. Tavamın altını yakıyorum. İçine bir miktar yağımı alıyorum. Şöyle. Hemen tavuklarımı atıyorum içine. Onlar hafif böyle kavrulurken biz de diğer malzemelerimizi doğrayalım. Evet, tahtamı değiştirdim. Şimdi mantarlarımı şöyle bir alıyorum. Hemen onları da şu şekilde doğruyorum. Bu arada tavuğumu şöyle bir karıştırmak istiyorum. Evet, onlar orada sotelenirken biz diğer biberlerimize geçebiliriz. Evet, biberlerimizi de doğradık. Şöyle alıyorum. Şimdi soğanlarımıza geçiyorum. Hemen şöyle.
Şimdi tavuklarımı tekrar şöyle bir çeviriyorum. Bu arada ben ocağıma çok fazla yağ sıçradığı için şöyle el bezelerimden örttüm. Evet. Onlar biraz daha pişsinler. Sonra mantarımızı ilave edeceğiz. Hemen domatesimizi alıyorum böyle. Doğradığımız soğanlarımızı da şöyle alalım. Domatesimizi de aynı şekilde küp küp doğruyoruz. Hemen diğer biberimizi de şöyle aldım. İçindeki tohumunu da şu şekilde ayırıyorum. Biberimi de doğruyorum. Şimdi tavuklarımın üzerine mantarlarımı alıyorum. Tavuklarımız pişti. Mantarlarımı da ilave ediyorum. Onların da biraz böyle bir sönmesini bekleyeceğim. Daha sonra diğer malzemelerimizi de sırasıyla alacağız. Evet, mantarlarımız da suyunu çekti. Şimdi hemen soğanımızı alıyorum. Soğanımızı da ilave ediyorum. Biraz da soğanların böyle bir sararmasını bekleyeceğim. Bu arada biberlerimizi de alabiliriz. Biberimizi aldık. Kırmızı biberimizi de alalım buradan. Bu şekilde en son domateslerimizi içine ilave edeceğim. Bu arada artık bezlerimi de şuradan kaldırabilirim. Bu arada sarımsağımızı da ilave edelim hemen. Sarımsağımızı da aldım. Şöyle bir karıştırıyorum.
Bu aşamada baharatları da ilave edelim. Hemen önce salçamı alıyorum. Bir tatlı kaşığı biber salçası kullandım ben. Dediğim gibi siz domates salçası kullanabilirsiniz. Acı seven acı yapabilir. Tatlı seven de tatlı kullanabilir bu aşamada. Hemen karabiberimi ilave ediyorum. Toz kırmızı biberim, bu da acı. Ve pul biber kullanıyorum ben. Dediğim gibi biz acı seviyoruz. Acı yapıyorum. Tamamen isteğe bağlı. Buna kesinlikle su ilave etmiyoruz. Kendi suyu ile pişiyor. Mantarın suyu, biberlerin. Ve şimdi domatesimizi de alıyorum. Bir 10 dakika daha böyle pişirip altını kapatacağız. Şöyle sotemize bir bakıyorum. Gayet güzel pişmiş. Dediğim gibi kesinlikle su kullanmıyoruz. Tamamen kendi sularıyla pişti. Ocağımın altına alıyorum. Kapatıyorum. Servis tabağıma alıyorum. Bunun yanına bir de pilav ilave ederseniz tam bir akşam yemeği. Evet, tavuk sotemiz pişti. Şimdiden herkese AfiyetOlsun diyorum. Görüşmek üzere, hoşça kalın.